Kadir Başkan'la protokolü uzun uzun bir sohbet ettiniz. Acaba aday adaylığı ile ilgili mi idi ikiniz bir diyalog içine girdiniz?
Genel bir genel şeylerimizi konuştuk. Epeydir görüşemiyorduk çünkü.
Büyükşehir için isminiz aday adaylığı konusuna geçiyor.
Hayırlısı, hayırlısı bakalım inşallah.
Yeşil ışık yaktınız.
Daha netleşecek tabii ki. Hayırlısı. Çok teşekkür ederim.
Başkanım, protokole Candan'da bir koyu sohbete daldınız. Bu aday adaylığı ile ilgili bir şey miydi, sohbet miydi?
Ya genel konuları konuşuyoruz. Candan Hanım çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdır. Siyaseten de aynı partide görev yapıyoruz. Ee, önceki dönem milletvekilimizdir. Şimdi kendi söylediği gibi aday adayı olduğunu söylüyor. Ee, ben herkesi seviyorum. Herkese de bu şekilde yaklaşıyoruz tabii.
Size rakip mi? Siz ad adaylığını açıklamadınız şu ana kadar.
Ee, daha erken onun için ben aday olacağımı açıklamadım daha. Onun zamanı var daha. Bugün itibariyle yüz kırk bir günümüz var. Hele bir kırk gün daha çalışalım bakalım. Ondan sonra konuşalım.
Yeşil ışık yaktı diyebilir miyiz?
Hani
Aday, aday adaylığı için yeşil ışık, ışık yaktı diyebilir miyiz?
şu anda söylemek doğru değil. Çünkü süreç başlamadı daha.
Sağ olun.